Nerede o mavi gözlü sarı saçlımı duysam oturur ağlarım. Hakikaten bir gözleri vardı. Mavi mavi, bir sarı saçları. Şimdi biraz bana müsaade edin.
Tabii, tabii.
Babam demiş ki, eğer demiş oğlan olursa adını Mustafa Kemal koyacağım demiş. Kız olursa demiş, kız kardeşinin ismini koyacağım demiş. Benim ismim oradan gelmiş. İstiklal Caddesi'nin üstünde Tokatlayan Pasajı vardı. O Tokatlayan Pasajı'nın altında çayhane derlerdi o vakit. Millet oraya camları ellerini dayamış, bakıyorlar içeriye. Ben annemin elinden fırladım, gittim cama dayandım. Atatürk böyle bir döndü, beni gördü, güldü. Sen dedi Atatürk'ü tanıyor musun dedi. Tanıyorum tabii dedi. Okula gidiyor musun dedi. Gidiyorum dedim. Birinci sınıfa başladım dedi. Sen dedi ne akıllı kızsın dedi. Teşekkür ederim efendim dedi. Elini öptüm. Beni o da saçımı okşadı yine. Beni adamından dışarı kadar yolladı.